Merhaba arkadaşlar. Salıncağımızın malzeme listesi şu şekilde. Büyük çemberimizin sırt kısmı 80 santim çapında, oturma kısmı 70, taç kısmı 30, en üst tepe halkası başlama halkamız 10 santimetre. Bu şekilde bir karabinamız ve asma dübelimiz ve zincirimiz var. İsteğe bağlı ip de kullanabilirsiniz. Boncuklarımız da 20 santimetre çapında 20 milim. Evet, ya da 16 milimlik bir ürün. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Ürünüm 4 milimetre makrome ipi. İki şekilde de var. Bu da 4. Bunun bir kalını 5'ini de kullanabiliriz. Bu boyutta olanın 4'ünü kullanıyorum. 5'i çok kalın oluyor. Güzel düşmüyor ürünümüz. Şimdi metre ölçülerini vereceğim. En üst tepe halkamıza toplam 16 tane 7'şer metre iplerimizi kesip takıyoruz. Videoda görüldüğü üzere. Daha sonra onları istediğimiz şekilde deseni oluşturduktan sonra çemberimizi sarıyoruz. Çemberimizin tarif ettiğim şekilde iki sarma şekli var. Bir, kendi etrafında dönerek sarabilirsiniz veya gösterdiğim şekilde örme olarak sarabilirsiniz. İkisini de kullanabilirsiniz. Eğer ki sarma yapacağınız zaman özellikle kenar kısımlarına silikon kullanın. Bu çok önemli çünkü daha sonra kullandıkça kaymaması için. Ve aradaki bağlantı noktalarımızda boşluk bırakıp tekrar devam edebilirsiniz. Onu önceden ölçüp ayarlayabilirsiniz. Sultan salıncağındaki modeli inceleyin. Onda o sistemi kullandım. Bu daha spor olduğu için bunda düğümleri üzerinde bıraktım. O bir modelimde daha şık görünmesi için içerisine sakladım. İki ürünün özelliği farklıdır. Şimdi çemberimize kaç metre ip gidiyor ve onu söyleyeceğim. Toplam 45 metre ip gidiyor. İlk çemberimize ön kısmında videoda gösterdiğim gibi toplam 10 adet ip takıyoruz. Araları 7'şer santimetre boşluk oluyor ve metresi uzunluğu 4,5 metre. Eğer ki çemberiniz büyük olursa onu biraz daha büyütebilirsiniz. Ve aradaki 10 yerine 12 yaparsınız. Eğer çemberiniz bir tık büyürse 11 yaparsınız. Siz bunu oradaki görüntüye göre ayarlayabilirsiniz. Eğer ki bir yamukluk olursa bunu o şekilde düzeltebilirsiniz. Çemberiniz küçük olursa da birer ikişer tane ipinizi azaltın. Çemberimizin ortasını yaptık. Üstten sırttan da geldik. Sırta taktığımız ipler de şu şekilde 3,5 metre tam sırttaki yere takıyoruz. Yanlara ikişer metre, daha kısa kısma da 1,5 metre ipleri takarak istediğimiz şekilde örüyoruz. Eğer ki etek kısmına daha fazla desen yapacaksanız bu ürünün uzunluğunu birer metre artırın.
Başka söyleyeceğim yok. Toplamda 3,5 kilo veya 4'e yakın bir miktar gitti. Deseninize göre de bunu artırıp azaltabilirsiniz. Sade bir şey kullanacağınız zaman yani yaklaşık 3-3,5 gider. Bunu arttırdıkça 5'e kadar çıkıyor. Hatta 6'yı bulabiliyor. Örneğin diğer sultan salıncağıma 5'ten fazla gitti. Desenleri tam çıkıp etek kısmı düz bir model çıksın diye ipleri daha uzun tuttum. Ondaki ip özellikleri daha farklı. Bundaki gibi değil. Bu şekilde anlattım arkadaşlar. Tekrar kafanıza takılan bir şey olursa Makromefulya sayfamdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Kolay gelsin.
Çemberimi ortaladım. Ortaya iki tane ip takıyorum ve ikişer tane. Bu şekilde metresi 4,5 metre. Bu ikisi de 4,5 metre. Sonra ikişer tane yanlara 4 metre takıyorum. Şu üçü 4'er metre. Bu şekilde örmeye başlayacağım. Kare düğme attım. Baklavalar oluşturuyorum. Arasında yaklaşık 5'er santimetre boşluk bırakıyorum ve tekrar kare düğüm atıyorum. Sıkıyorum. Şimdi buradakine sırayla gideceğiz.
Şimdi burası çok önemli. Şimdi iplerim bitti. Bunu da yaptığımı düşünün. Buradan gösteriyorum size. 7 santimetre ölçüyoruz. Şöyle hepsinin arası 7'şer santimetre. Hepsi. Şimdi burayı 7 santimetre ölçtüm. Burası. İpimi alıyorum. Bu şekilde geçiriyorum arkadan. Biraz geriyorum. Ve düğümümü atıp alttan böyle çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Şimdi yine arkadan geçirdim. Alttan tuttum. Tekrar geçiriyorum. Sıkıştırdım. Ve böyle bağlantı oluşturdum. Şimdi burayı da aynı yapıyoruz.